Harem-i Hümayun. Yazar Leslie Pear. Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetiminde söz sahibi olmuş kadınların elindeki politik gücün kaynaklarını inceleyen eser, bu gücün 16. ve 17. yüzyıllarda artış nedenlerini mercek altına alıyor. Tarih Bizi Çağırıyor. Derleyen Osman Doğan, Selman Kılınç. Birbirinden orijinal makaleler eşliğinde toplum hafızasını tazeleyen, tarihi günümüzle buluşturan eser, Osmanlı Devleti'ne dair bilinmeyenleri okuyucuya sunuyor. Erken İç Asya Tarihi. Derleyen Deniz Sinor. İç Asya tarihini Paleolitik çağdan başlayarak 13. yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nun kuruluşuna kadar ele alan eser, farklı kültürlerin beşiği olan bu topraklarda yaşamış ulus ve halkların tarihteki izlerini sürüyor. Bir örgüt ustasının yaşam öyküsü, Talat Paşa. Yazar Tevfik Çavdar. Eser, İttihat ve Terakki'nin öne çıkan kişilerinden Talat Paşa'nın hayatını zengin belgeler eşliğinde ele alıyor. Türk Loydu Seyir Defteri. Yazar Murat Koraltürk. Bilgi ve uzmanlığa dayalı bir sivil oluşum olan Türk Loydu'nun kuruluşundan günümüze faaliyetlerini ayrıntılarıyla ele alan eser, vakfın kurumsal tarihine ışık tutuyor. Efsane Şehir İstanbul. Yazar Ferhat Aslan. Eser, İstanbul'un kuruluşu ve fethi üzerine anlatılan efsanelerden mimari yapıları, dini öğeleri, semtleriyle ilgili hikayelere kadar türbeleri, şehrin koruyucu kişi ve tılsımları da dahil olmak üzere pek çok konuyu ele alıyor. Dersim Seyahatname. Yazar Antranik Yeritsyan. Doğal konumundan iklimine, sularından bitki örtüsüne, hayvanlarına, kuşlarına, madenlerine ve kaplıcalarına değin bütün bir Dersim coğrafyasını gözler önüne seren eser, 100 yıl öncesinin Dersim yaşantısını da ayrıntılarıyla köy köy, hane sayısı ve nüfus istatistiklerini de vererek aktarıyor. Türkiye'de Milli İktisat. Yazar Zafer Toprak. Zafer Toprak bu kapsamlı çalışmasında Osmanlı'nın son döneminde bankacılık, para politikası, milli şirketler, kapitülasyonlar gibi temel konular çerçevesinde dönemin iktisat tarihini inceliyor.